Dido aşk olsaydı?
Gönder gelsin.
Bir kere çok yoğun olurdu.
Bence çarpıcı olurdu. Baş döndürücü.
Bence çok sağlam olurdu. Ama bir o kadar da kırılgan.
Ya Dido mu yesek? Ben tekrar aşık oldum.
Dido hissettirdikleriyle de
Başka.
Çok başka.
Bambaşka.
Dido Trio nasıl bu kadar lezzetli oluyor?
Bence enfes bitter çikolata kremasıyla.
Asıl nefis sütlü çikolatasından.
Beyaz çikolatası olmasa bu kadar mükemmel olmazdı ama arkadaşlar ya.
Şuradan reklama atlaya bassana. Canım çekti vallahi.
Beyaz çikolata, sütlü çikolata ve bitter çikolatalı krema. Üçü bir arada Dido Trio'da.
Başka.
Çok başka.
Bambaşka.
Dido oyun olsa?
Çok çikolatalı ya. Kesin multiplayer bir oyun olurdu.
Bir de her level ayrı güzel olurdu. Şu içindeki katmanlar gibi.
Durmadan oynardık.
E şimdi de durmadan yiyoruz.
Aynen aynen.
E doğru.
Dido gamerların gözünde de
Başka.
Çok başka.
Bambaşka. Bu reklam mavi tık görüp de cevap bekleyenlere.
Foto paylaşıp da like bekleyenlere.
Video yükleyip de fenomen olmayı bekleyenlere gelsin.
E hadi gelsin.
böyle durumlarda sadece çok çikolatalı Dido iyi gider. Çünkü Dido...
Başka.
Çok başka.
Bambaşka.
Dido neden çok başka?
Bence şekli yüzünden. Aynı külçe altın gibi.
Çok ama çok çikolatalı ya. Çok lezzetli.
Yazılışı bile bambaşka ya. Baksana köşeli köşeli.
Yana kaydır, Dido gelsin.
İsmiyle, külçe şekliyle, içi çıtırlı çok ama çok çikolatasıyla Dido.
Başka.
Çok başka.
Bambaşka.
Dido yeni yıla giriyor.
Ne yaptın?
Yeni yıla gireceğiz ya, Dido yiyoruz.
Yeni yıla nasıl girersen öyle geçermiş.
Çok ama çok çikolatalı geçecek desenize.
Herkese
Mutlu.
Yıllar.
Dido en çok hangi çeşidi seviliyor?
Ben Dido Triocuyum. Aynı anda üç çikolatanın da tadına varıyorum.
ben Dido Kareciyim. Kırıp kırıp yiyorum.
Ben klasikçiyim gençler. Dido'nun bildiğimiz çok ama çok çikolatası bana yeter.
Dido her çeşidiyle.
Başka.
Çok başka.
Bambaşka.
Dido en çok hangi çeşidi seviliyor?
Ben Dido Triocuyum. Aynı anda üç çikolatanın da tadına varıyorum.
Ben Dido Kareciyim. Kırıp kırıp yiyorum.
Ben klasikçiyim gençler. Dido'nun bildiğimiz çok ama çok çikolatası bana yeter.
Dido her çeşidiyle.
Başka.
Çok başka.
Bambaşka.
Dido Trio nasıl bu kadar lezzetli oluyor?
Bence enfes bitter çikolata kremasıyla.
Asıl nefis sütlü çikolatasından.
Beyaz çikolatası olmasa bu kadar mükemmel olmazdı ama arkadaşlar ya.
Şuradan reklama atlaya bassana. Canım çekti vallahi.
Beyaz çikolata, sütlü çikolata ve bitter çikolatalı krema. Üçü bir arada Dido Trio'da.
Başka.
Çok başka.
Bambaşka.
Dido aşk olsaydı?
Gönder gelsin.
Bir kere çok yoğun olurdu.
Bence çarpıcı olurdu. Baş döndürücü.
Bence çok sağlam olurdu. Ama bir o kadar da kırılgan.
Ya Dido mu yesek? Ben tekrar aşık oldum.
Dido hissettirdikleriyle de
Başka.
Çok başka.
Bambaşka.
Dido yeni yıla giriyor.
Ne yaptın?
Yeni yıla gireceğiz ya, Dido yiyoruz.
Yeni yıla nasıl girersen öyle geçermiş.
Çok ama çok çikolatalı geçecek desenize.
Herkese
Mutlu.
Yıllar.
Dido neden çok başka?
bence şekli yüzünden. Aynı külçe altın gibi.
Çok ama çok çikolatalı ya, çok lezzetli.
Yazılışı bile bambaşka ya. Baksana köşeli köşeli.
Yana kaydır, Dido gelsin.
İsmiyle, külçe şekliyle, içi çıtırlı çok ama çok çikolatasıyla Dido.
Başka.
Çok başka.
Bambaşka. Bu reklam mavi tık görüp de cevap bekleyenlere.
Foto paylaşıp da like bekleyenlere.
Video yükleyip de fenomen olmayı bekleyenlere gelsin.
E hadi gelsin.
Böyle durumlarda sadece çok çikolatalı Dido iyi gider. Çünkü Dido,
Başka.
Çok başka.
Bambaşka.
Dido oyun olsa,
Çok çikolatalı ya. Kesin multiplayer bir oyun olurdu.
Bir de her level ayrı güzel olurdu. İçindeki katmanlar gibi.
Durmadan oynardık.
E şimdi de durmadan yiyoruz.
Aynen aynen.
E doğru.
Dido gamerların gözünde de
Başka.
Çok başka.
Bambaşka.